Evet arkadaşlar, bizim Hamza'nın mucitlerinden tekrardan acaba kime çekmiş? Bir horozumuz vardı. Hint horozu kestik. Ee, şimdi bir deney yapıyor. Haşlanmış patatese uzamış olan mahmuzlarına takmış. Ee, ve patatesi çıkardıktan sonra bir beş on dakika sonra taklıyken çıkardıktan sonra mahmuzlarını, eski mahmuzlarının söküleceğini iddia ediyor. Bakalım gerçekleşecek mi? Şimdi Hamza, süremiz doldu. Ben seni elinden bırak. Patatesleri çıkar mahmuzlardan. Bakalım mahmuzu çıkacak mı hayvanı?
Kendisi yumuşuyor zaten bak.
Evet. Şimdi bakalım mahmuzlar yerinde.
Baksanıza yumuşuyor hemen.
Vay be. Göster bakayım. Bu eski mahmuz.
Bu eski mahmuz.
Uzamış olan mahmuzu.
Mahmuz bu.
Bu da yeni mahmuzu.
Bak.
Vay be.
Bakın böyle mahmuz atacak zaten buradan. Bu yine eskiyor. Eskidiğinde yine kökten atıyor böyle.
Bakalım yenisine.
Süt oluyor.
Yenisine. Vay be. Bir de diğerine bakalım. Diğeri de öyle olacak mı?
Böyle çıkıyor. Bu fazla yumuşamamış.
Patates.
Bakın. Penseyi alıyoruz. Ve yerleştiriyoruz. Ve hafif bir sıkarak oynatıyoruz. Bakın. Kendisi çıkıyor.
Vay be. Eski mahmuz.
Bu da yeni mahmuzun.
Ver bakayım eskisine.
İçi boş kovan gibi oluyor.
Vay be. Gördüğünüz gibi Hamza'nın deneyi gerçek oldu. Demek ki bu yöntem iyiymiş, işe yarıyormuş olay.
İşe yarıyor.
Hamza tebrikler. Bu eski mahmuzları.
Bunlar da yenileri.
Bu da yenileri. Vay be. Bundan sonra Hamza'yı takip etmeye devam edin. Yeni tiyolar. Helal olsun Hamza.
Teşekkürler.
<laughs> İki patates, bir pense, iki mahmuz. Yeni mahmuz.
Ha, gerçi canlıyken de yapabilirsiniz bunu, mahmuzu çok uzunsa.
Hadi bakalım. Hı.
Ve tavukların üstüne çıktıklarında engel oluyor, yere düşüyor horoz. Ama bunun için yapabiliriz.
Anladım. Yürümesine mi engel oluyor çok uzadığı zaman?
Ayaklarına değiyor, ayaklarına nasırlaştırıyor ayaklarını.
Anladım. <laughs> Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. <laughs>